Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir? Biz sorarsanız bizdeyiz. Bizdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün koyunlarımızı şey yapıyoruz. Yayıyoruz, hamın alıyoruz yani. Kuzulu koyunlarımız. Yani kuzudan çıktılar. Arada tohum da kattık yalnız. Öyle. Yeni koyunumuz kuzladı. Falan filan. Köyün önünde hamın alıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bizi sevindirirsiniz yani. Arkadaşlar koyunlarımız zayıf diyebilirsiniz. Yeni kuzudan çıktı, ondan zayıf. Olsa bilenler bilir bizim koyun iyi. Arkadaşlar sadece bizim koyunlar, yeni kuzudan çıkan koyunlar altında koca koca kuzular emziriyor. Tabi zayıflar. Bilen bilir arkadaşlar. Son durumlar böyle. Babam, ben. Uğraşıyoruz ya. Sarıdaş'ın derede su akıyor filan. Su bu sene çok az, kar hiç yağmadı denilecek kadar. Az bir şey yağdı hemen kalktı, az bir şey yağdı hemen kalktı. Önceden bir yağıyordu, bayağı bir süre kalkmıyordu falan filan. Ne bileyim ya. Allah zor ya. Bu sene su olur mu olmaz mı? Ot olur mu olmaz mı belli değil. Allah'ın bileceği iş. Arkadaşlar yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bizi sevindirirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet baba.